Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Bahçelievler Mahalle Muhtarı Hasan Kızıltepe'yi ziyaret ederek Bahçelievler'e yapılan çalışmalarla ilgili istişarelerde bulundu. 2020 yılı içerisinde Bahçelievler Mahallesi'ne yapılan çalışmalarla ilgili Bahçelievler Mahalle Muhtarı Hasan Kızıltepe ile istişarelerde bulunan Başkan Aşgın, Bahçelievler'in Çorum'un güzide mahallelerinden biri olduğunu ve Bahçelievler'e önemli hizmetler yaptıklarını ifade etti.
Bahçelievler Mahallesi'nde biz 2020 yılında, 2019 hariç sadece 2020 yılında 12.950 ton asfalt dökmüşüz. 5500 ton yama yapmışız. 4600 metre 35.000 metrekare sathi kaplama yapmışız. Ve 35 parça yola karşılık geliyor. Böyle bir çalışma yapmışız. Benim en çok sevindiğim yerlerden bir tanesi, mutlaka sizin de öyledir. Bu sezonda yapmış olduğumuz Bahçelievler'deki işlerden bu afat evler. Hakikaten afat evlere beraber de gitmiştik öncesinde. Sonrasında birlikte söz de vermiştik mahalle buluşmasında. Ama nasip oldu, orada 2000 metre, 2 kilometrenin üzerinde bir asfalt yaptık. Etrafıyla beraber tertemiz bir hale getirdik. Adeta unutulmuş, kıyıda köşede kalmış bir yeri şehre tekrar bağlamış olduk yani. Elhamdülillah bu sezon içerisinde bizim devletimizin, belediyemizin imkanlarını en üst düzeyde mahallemize kullandık. Bundan sonra da tabii kullanmaya, daha güzellerini hep beraber yapmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Tabii bu yıl 13.000 ton sadece asfalt, 5.500 ton yama, bununla beraber aşağı yukarı neredeyse 20.000 tona yakın bir asfaltı biz burada buluşturmuşuz. Sülüklü'de bizim bir kadın kültür merkezimiz var. Orayı sizin de talebiniz doğrultusunda biz daha çok istihdama, özellikle de kadınların istihdama katkıları bakımından değerlendirdik.
Kurs yeri, evet.
Sizin bize özellikle belirttiğiniz tekstilde çalışmak isteyenler için bir orası hazırlık aşaması olsun. Orada öğrenip tekstil firmalarında çalışsınlar. Böylece istihdama bu alanda katkı sağlarız diye bize belirtmiştiniz. Allah'ın izniyle şu Covid belasından kurtulduğumuz gün orayı çok güzel bir törenle hep beraber açacağız.
İnşallah, inşallah.
Orada aşçılıktan tutun da tekstil, terzilik eğitimlerine kadar, bilgisayar eğitimlerinden tutun da kodlama eğitimlerine kadar birçok farklı alanda üst düzey eğitimler verilecek ve şehrimize de o anlamda da istihdama katkı bakımından da gerçekten önemli bir katkı vermiş olacak.
Bahçelievler Muhtarı Hasan Kızıltepe'de Başkan Aşgın ve ekibine teşekkür etti. 2020 yılında Bahçelievler Mahallesi'nde güzel çalışmalara imza atıldığını ifade eden Kızıltepe, ben mahalleme yapılan hizmetten çok mutluyum dedi.
Bu ziyaretleriniz hakikaten çok güzel oluyor. Yani ben Hakikaten böyle ziyaret bugüne kadar görmedim. Yapmış olduğunuz destekler, mahalleme yapmış olduğunuz hizmetler hakikaten çok değerli hizmetler aldım. Bana kim ne derse desin. Sayın Başkanım, ben yapılan hizmeti görüyorum.
Eyvallah.
Ben diğer siyasi görüşler beni hiç kimse ilgilendirmez. Benim rozetim yok. Ben muhtarım. Herkesin bir görüşü olabilir ama açık söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Verdiğin hizmetten, yaptığın hizmetten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.